Ben kaydı başlattım bu arada. Striped Wind Edges yazdı. Ne yazmış? elli üç yazdı bak, yanlış.
Hmm. Bana yazıyorlar. <laughs> Senin P M'yi geçtim.
Tahta palet yazdı ilk altmış sekiz. Luciano yazdı altmış sekiz. Morty altmış sekiz. Chaos Morty Emission yüz altmış iki. Salladı. elli yedi Fire Fan altmış üç. Oblivons otuz bir yazmış. <laughs> otuz beş Meto. Devil altmış sekiz.
Benim şey de doldu ha, bana yazıyorlar. Seni sonradan geçtikçe.
İşte keşke öyle yapsaydım. Ben dedim ya sana kendi P M'ini yazdır.
Sığmıyor ama işte iki şey iki satır geçmek lazım.
Nasıl sığmıyor?
Yüzde yüz yazmış bir. Ee, ilk doğru cevap verene ödül yirmi M'de yazsak bir satıra sığmıyor hepsi. Tek seferde geçemiyoruz.
Tamam, sen P M'ini açtığın zaman direkt e, şey yapman gerekiyor zaten P M'ini. Off on yapacaksın yani. Tek satır ben anladım senin demek istediğini de ama senin ekranın sığmıyor mu yani? Sığması lazım P M'lerin.
P M sığmıyor ya çok uzun olduğunu. Tam kopyala yapıştırı gö-
Kopyala yapıştır yapacağım. P M oraya vatten yerine Black Golden yapacaktın. Kendin görecektin.
Ee, iki satır mı?
Aynen, fark eden bir şey yok ki. Ben öyle yapıyordum çoğu zaman.
Benim de doldu ya şimdi. Senin nasıl yazan oldu mu?
Bende yazan kaç kişi biliyor musun? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. Şu an video kaydındayız bu arada. Hem sesimiz de kayıtlı hem de şey.
Bana da on dört on beş iş yazmış. İlk Luciano yazmış bana da tabii sen sana kim yazmış ilk doğru cevabı?
Sana nickini yazalım. Black Golden otuz beş. İlk yazan kişi Tahta Palet şu. Kaydı da kapatıyorum baba. Hop bir, iki, üç.